Üçüncü sikke insanın yüzünde. Belki insanın yüzü öyle bir sikke-i ehadiyettir ki, Adem zamanından ta kıyamete kadar gelmiş ve gelecek bütün efrad-ı insaniye birden nazar-ı mütalasında bulunmayan ve her birine karşı o tek yüzde birer alamet-i farika koymayan ve o küçük yüzde hadsiz alamet-i farika bırakmayan bir sebep, bir tek insanın yüzündeki hatem-i vahdaniyete icat cihetiyle el uzatamaz. Evet, insanın yüzüne o sikkeyi koyan zat, elbette bütün efrad-ı insaniye, nazar-ı şuhudunda ve daire-i ilmindedir ki, her bir insanın siması, göz, kulak, ağız gibi azay-ı esaside birbirine benzediği halde, birer alameti farika ile hiçbirisine tamam benzemez. Nasıl ki o simada göz, kulak gibi azaların umum efradında birbirine benzediği, o nevi insanın sani bir, vahid olduğuna şehadet eden bir sikke-i tevhiddir. Öyle de hukuku insaniyenin muhafazası için sair envaın fevkinde olarak o simalarda birbirine iltibas olmamak ve birbirinden tefriki için hikmetli pek çok alameti farika ile iftirakları, o sani vahidin iradesini, ihtiyarını ve meşiyetini göstermekle beraber ayrı ve çok dakik bir sikke-i ehadiyet oluyor ki, bütün insanları, hayvanları, belki kainatı halk etmeyen bir zat, bir sebep o sikkeyi koyamaz.